Selam dostlar, ben Rashal. Bugün canlı yayında Thresh'te nasıl Rell gibi, Nautilus gibi şampiyonları kolayca counterlayabileceğinizi göstereceğim bir maç çıktı. Ve bunu size göstermek istedim. Doğru pozisyonlar, doğru alan alma, nasıl oynamanız gerektiğini gösteriyorum maç içinde. Maç tamamen canlı yayından canlı canlı görün diye hemen kaydı veriyorum. İyi seyirler.
Wild Rift.
Allah Allah, bir donma mı duydum ben? Bu güncelleme beni bitirecek, bilgisayarın güncellemesi.
Who's my
Şu an kasma donma var mı? Ustalık yok, top 1.
Minions have
Senin en son Singed vardı sanırım. Bariyer Ignite.
Relax. Just let
En sevdiğim oyuncu tarzı. Lane'e geç gelir. Tüm agroyu verir. Sen ne yapıyorsun kanka burada?
writhe like a worm.
Seni sokmayacağım ki ben buraya. Bir sıkıntı olur mu? Yok.
So misery.
Bizim o jungle'a baskı verecekmiş de. Beceremedi. Ignite'ını koydu bu arada. Üzerinde yakma işareti çıktı.
What is the worth of a soul?
Geçsin kanka. O bizim bir de kanka istediğin kadar counter çek. O yine içinden geçtirecek orada. Rell çok bekledi ya skill'imi orada. O Rell'i hiç oynatmayabilirdim de. Bu arada bir şey değil mi? Bir anda girsek toplarız ama o Rell'in iki skill'i bizi de bitirebilir.
It's
First blood.
Bir can ha. O yaşaması hayal de. O normalde hasarımız yetiyordu benim hesabıma göre. Nasıl yetmedi onu? 84 yemesi lazımdı. 42 yedi.
You have slain an enemy.
84 yemesi lazımdı. Nasıl 42 yedi orada?
me.
Düz vuruşumu.
Quite
Çıktım bu arada. Kalsın wave bence. Zararımız olacak gibi duruyor yoksa. Ama biz iki kill'imizi aldık. Bot dipimizi attık.
is a prison.
Daha yapacağımız bir şey yok bizim şu an. Bizim burada aklı varsa jungle'ın bizi coverlar kanka. Gidip kaybeden lane oynamaz diyecektim. Kaybeden lane'e gitti oynadı. Götten yedi adam.
Has spawned in middle lane.
Orada Rell'i bozmamız.
Enemy double kill.
Ne yapıyorsun kanka sen, kafayı mı yedin?
Turret is under attack.
W'süne dikkat, W bekletiyor da canı kalmadı. Skill'lerim kapalı. Bir şey yapamaz şu an. İstediği kadar oynasın.
Torment comes in so many flavors.
Sırayı gördüm.
Onu engelleyeyim şöyle. O öyle bir giriş yok kanka. Ama burası 3 ve jungle yanımızda görmüyor. Ignite'i koydum. Hadi jungle koş. Kanka sen bir aptalsın.
Slain. Enemy slain.
Oradan Zed'i kesemedik mi cidden?
Tones of misery.
Neyse first start'ı oynayabiliriz buradan ya. Çıkalım. Tempo kaybedeceğiz. Tempomuz düşmesin. Kanka arama çekeceğim Kerem o zaman bugünlük o zaman. Aram modunda izleyicilerle beraber oynuyoruz ya, oraya çekelim kanka bugünlük. Rank çünkü şu saatten sonra sıkıntı. Şarj meselesini biliyorsun. Yayından sonra aynen yayından sonra ufak bir işim var, o bitince oynarız. Master satıyormuş. Çok güzel oynadın orayı kanka. Aptal gibi bekledi geride.
Mad.
Flash'leri döndü bu arada.
Quite likely. Nobody escape.
Agresif. Önce Rell'den beklemem lazım. Benim bu matchup'ı kazandırmam için. Rell'in hareketine göre Rell'i bir bozuyorum. Rell ondan sonra gidiyor. Rell'in oyunu bitti mi zaten Smolder'a ne yapacak erken oyunda? Bu bait atıyor buraya da. Rell'in W'sünü bekliyorum. Bu kadar. Ona da flashlayabilirim. Ama Zed middeymiş güzel. Zed'in görüşü yok diyecektim. Şöyle minyondan.
You have slain an enemy.
Onun da flash'ı yok. Ben öldüm sanırım.
Under attack.
Oyalayabildiğim kadar oyaladım. Çıkman lazım. Çok geç kaldı ya. Neyse yapacağımız bir şey yok.
Ally slain.
Takımdan sıfır destek. Biz outplayed ettik zaten lane'i de. Bizimkiler mesela ne yapıyor? Ne yapıyorsunuz kanka? O nasıl bir oyun? İki kişi bir adamı kesemiyorlar. Çek E'yi kes.
Torment comes in so many flavors.
Onu da beceremedi. Yetenek abileri ya.
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Ultisi yok.
Enemy rampage.
Oo cana bak. E atsa en azından belki işe yarardı ya.
Souls.
Ultim ignite'im yok. Burası sıkıntı. Yine Rell'i bekleyeceğim de. Bu adamın ne yapacağı da belli olmuyor ki. Adam bilmiyor oyunu. Şeyleri jungle'ları burada.
Danger.
50 gold lazım bana. Bakmadım, son vuruş aldım. Kusura bakma. 30 gold lazım. Bu adamların artık gold vermesi için.
Aa, arkadaki farma gidecekti. Farm önüne geçti. Try buradaymış. Neyse güzel oldu. Bura base 3 saniye çünkü ejder. O item almam lazım ejderden önce. Beklesinler. İşleri yok zaten. Adamın ultisi de yok.
Relax. Just let go.
Alırlar herhalde. Z de yok çünkü. Çok erken attı Q'yu.
Your team has slain the dragon. Middle turret is under attack. Enemy
Bunun ultisi, ulti bastı. Aa, Z ultiyi bana attı. Hata yaptı.
is unstoppable. Enemy double kill. Enemy
Şöyle dodge'la. Dodge'lamadı. Arkada beklediği için bu adam oynayamıyoruz. Vur lan. Vursana adamı.
slain.
Vur la azıcık hadi daha. Kanka sabaha kadar bekleyeceğiz gibi duruyor biz bunu.
Killing spree.
Kötürüm. Adam 3 kill aldırdım kötürüm ama. Yani orada ADC'miz ölmezdi yani. Eyvallah kankam.
Me, mad.
Ezreal al. <laughs> Ne yazmış?
Likely.
İlk 200'e böyle mi girdin? Thresh diyor kanka bana. Nasıl girmem gerekiyordu acaba? Chat bir yorumla ya, nasıl girmem gerekiyordu? Ya aptal aptal, hepsi aptal.
No one can
Bakma sen bunlara.
The enemy team has slain.
save them.
Adam bana yazı yazıyor. Utanmadan yazı yazabiliyor bana ya.
Worthy of a soul.
Oraya nasıl öldü da 0-4 bu adamlara asist bile vermemeleri lazımdı şu dakikada. Ulti, Z ultisini falan da ben yedim ha. Bu salaklar öldü sadece.
Destroyed.
Ne yapıyorsun kanka sen? Böyle bir oyunculuk mu var?
Turret lost.
Just let go.
Burada biri var gibi hissediyorum diyeceğim de Try üstte.
Ally slain.
Zed'in görüşü. Zed ölü. Nereye gitti bunlar? Alırım buradan ha. Ben orada şeyi görmediğim için geç oynadım.
Enemy turret destroyed.
Ignite var bunda, artık kesmemiz lazım bunu. Kestin güzel.
Enemy slain.
Akali geliyor, çıkabilecek mi? Hiçbir koruma skillim yok.
Ally slain.
Havada tuttum adamı artık burada iki tane. 3 kere havada tuttum aynı adamı ya. Bir pozisyonda 3 kere tuttuğum adamı nasıl kesemiyor bunları ya? Tipe bak.
Slain.
Master'la sadece bir kişiyi kesebiliyor. Hepsi de yarı can ha.
Enemy double kill.
Ya çok kötüsünüz ya.
Ally slain.
Son maçta Miloz aldıracaklar illa. 3'e 2 yapacaklar o durumu. Daha ne yapabiliriz kanka şurayı bitirmek için?
Torment comes.
Oraya oyun verdiler mesela. Rele ilk item adam Zeki'yi çekmiş buraya. O kadar gerideyken ilk item Zeki alamazsın sen orada. Adam ayakta duramıyor. Bizimkilerde hasar çıkmıyor. Bak 4 tane kill aldırdım geri zekalıya. 4 tane kill aldırdım free free. Hepsini ben kestim zaten. <clears throat> Morde karşısında AP varken aldığı iteme bak.
Flesh.
Enemy killing spree.
Oh.
Danger.
Bir daha öldü. Alt tarafım dolu bu arada. Böyle salakları nasıl taşıyacağız onu düşünüyorum. Şu an overthink diyorum ama çıkmıyor yani bir şey. Aklıma bir şey gelmiyor bu aptalları nasıl taşıyacağımıza dair. Bak benim geldiğim haritadan görmüyor adam.
No one can.
Yemediğimiz skill kalmadı. Onu da kesemedik şaka gibi.
Turret lost.
Yemediğimiz skill kalmadı. Bir hasar atın kankam ya. Bir kişi hasar atıyor oyunda sadece. Ya, tipe bak. Skill'leri ne yaptın la sen?
Ally slain.
Allah. Of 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 of. Of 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 of.
Flesh is a prison.
Ya bu adamın yaşamaması lazım gerçek hayatta ya. Ben bu adamları çözemedim. Gerçek hayatta nasıl baş ediyorlar?
The enemy team has slain the dragon.
Güzel timing. De tutmadı. Şeyim de yok ki.
Bottom turret is under attack.
Me, mad.
On my way. You have slain an enemy.
Bunun da şeyi yok. Flash de attı bu arada. Ace'ini bekliyorum özellikle onun atılsın E'ye diye de. Kill atmadan önce.
Enemy killing spree.
Ya yine gitti bir yerden öldüler. Geri zekalı bunlar ya. Ha ADC flash'le oynayamadı ha daha. Oyun boyu adamın flash'ı dönmedi yani oyun boyu. Bura base ya. Dikkatli ol da.
Relax. Just
Kanka hangi birinize yardım edeyim ki? Al. ADC solo kill atıyor rakip mid'e. Bizimkilerin oyunda vasfı yok.
Enemy rampage.
O skill'i attı bir şekilde.
Hadi kankam onu da kes bari. Utan da onu kes ya.
Shut down.
Zekeden dolayı yetişemedim.
What is the worth of
Onu da mı kesemediniz cidden?
Enemy killing spree. Enemy double kill.
Oynasam buraya ben de ölecektim de ben öldüm sanırım. Şurada varsa atlama şeyi. Bait atıyorum, bunu kestiririm de.
the sweet tones of misery?
Bunda ulti yok.
Enemy slain.
Ace yok bu arada. Gelmen lazım. Kestin onu, kestin.
Shut down. Bottom turret is under attack.
Görüyorsun.
Turret lost.
Hızlı çıksana base'e artık gireyim. İyiyim kankam, sen nasılsın?
What is
Sen nasıl gidiyor yayın işleri?
Middle turret is under attack.
Biz yine aynı kanka. Allah'ın belalarıyla uğraşmaya devam. Diyorum ya, support'u ne kadar iyi oynarsan oyna kanka. Bu gerizekalılar olduğu sürece oyunda
the sweet
hayat bizim işimizi hep zorlaştıracak. Akali'ye yarı can attım. Bu adamın da flash'ı yok mesela. Ama daha oynayacaklar. O adamın ultisi dönmemiş olması lazım. Bir canlar da ben öldüm sanırım burada. Evet. Hadi kanka artık bir tane skill basacaksın altı üstü ya. Onu da yanlış adama bastı. Aptal ya.
Enemy is unstoppable. Killing spree.
Devam devam. Neye kaçıyorsun dostum? Adamı 4-4 yaptınız. Yanında Z var, dikkat. Güzel Zhonya da şu E'yi bir atmayı becerebilirse şu akılsız.
Shut down.
Ignite ölecek o onun ölmesi. Yok yok, Allah'ın belaları ya. Güzel kanka, hayırlı olsun alabilirsen senin için. Hangi site belli mi? Bize de çöz ya bir şeyler.
Relax. Just let go.
Oo, buna değil de şuna gideceğim. Yok, adamı tutuyorum, adam hasar çıkaramıyorlar ki. Last hit de beklemiyor yani. Doğrudan geri zekalı bunlar. Last hit falan da beklemiyorlar yani. Düz vuruş. İlk defa oto atağı kaçıran takım görüyorum ya. Oto atak kaçırıyor adam ya. Ya bir tane daha vardı bunlardan önce gelen. Adam oto atak kaçırabiliyor ya. Oto atağı nasıl kaçırabilirsin? Ejder gidiyor. Gir Neşe. Tamam, hadi bu ilk defa doğru karar aldın. Gitti orada öldü mü? İyi, ölmedi.
The enemy team has The dragon. Your team has slain.
Ya şu maçın bu kadar uzamaması lazım. Gideceğim. Gördün.
Get the leash.
Önüne doğru şöyle geçtim de bunu toplanın oğlum. Neye geri çekil? Nerede oynayacaksın kanka? Hiç doğma daha iyi. Ya o adamı bıraktılar ha. Hook'um yok. Bunun kayma yerini bekliyorum da.
Enemy slain.
İçeride. Ultisi yok büyük ihtimalle.
Double kill. Enemy slain. Enemy
Tamam, onu da kestik. Tek sıkıntı Akali kaldı. Akali de burada yok zaten. Gelirse keseriz. Vallahi titredi kanka ya. Yok kanka, bulun, sıkıntı yok. Tutamadık. Güzel. Ve yayının son maçını. Bulun kankam, sıkıntı yok. Eleştiriyi her zaman açayım ya. Claim olmadığı sürece, ahlaksız bir şey olmadığı sürece biliyorsun bizde sıkıntı yok. Dostlar, izleyen herkese teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.